Tamamdır. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Okuyorum, yorumluyorum ödüllü bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Başakşehir İlçe Milli Eğitim tarafından organize edilip BİHADER İşbirliği'nde yürütülen Okuyorum, Yorumluyorum etkinliği kapsamında bugün Kahoot bilgi yarışması yapacağız. Ortaokul öğrencilerimizle birlikte iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim dönemi boyunca başlayan okuma etkinliği her okulda yirmi bir kişilik okuma grupları kurularak yıl boyunca yedi kitap okumuş ve danışman hocalarla birlikte bu kitapların her ay online ortamda kritiği yapılmıştır. Okumak, hayat yolculuğunda yanımıza almamız gereken en önemli azıklardan bir tanesi. Hayatımızı anlamlandırmak için atmamız gereken bir adım, yapabileceğimiz en önemli eylemlerden biridir. Hayatımıza anlam ve değer katmanın ya da hayatı anlamanın en önemli basamağı olan okuma eyleminin en güzel çabası aslında bu çalışmalardır. Bu anlamda okuyarak hayatlarına anlam katan ve bu çalışmaya katılan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Belki bu, belki bu yarışma kısmi bu güzel çalışmanın taçlandırılmış son noktası. Artık yıl boyunca okuduğunuz kitapların e, burada yirmi bir soruyla yarışacağınız e, bir online bir yarışma olacak arkadaşlar. Bu yarışmanın sonunda e, ilk üçe giren arkadaşa ödülümüz olacak. E, birinciye bin lira, ikinciye yedi yüz elli lira, üçüncüye beş yüz lira ödül verilecek. Saat on altıya on beş geçiyor. on beş dakikada biz arkadaşlarımızı bekledik. Hazırsanız başlat tuşuyla birlikte yarışmamız başlayacak. Karşınızda yirmi bir tane soru olacak. O yirmi bir tane soruyu cevaplayan arkadaşlar e, hızlı bir şekilde cevaplayıp günün sonunda ilk üçe giren arkadaşlara hediyelerimiz olacak. Ben yarışmayı başlatıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Küçükken dinlemediğim masallar kitabında dokuz düğmeli adam gömleğinin düğmelerini nerede açıyor? A. Parkta, B. Oyun salonunda, C. Deniz kenarında, D. Okulda. Son on saniyemiz var arkadaşlar. Ekranınıza gelen e, renkli işaretlere tıklayarak cevaplayabilirsiniz. Şu anda yüz beş tane cevabımız var ve süremiz sonlandı. Birinci sorunun sonunda seksen dokuz arkadaşımız doğru bir şekilde yanıt verdi. Bakalım ilk üçe giren, ilk beşe giren arkadaşlar hangisi? Teoman Yılmaz birinci soruyu bilip hızlı bir şekilde cevap veren arkadaşımız dokuz yüz altmış dokuz puanla birinci sırada. İkincisi Fazlı Kağan ikinci sırada, Gül Çetin ise üçüncü sırada. Hazırsanız üçüncü soru, ikinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar.
İkinci soruda Salyangoz Avcıları kitabında çocuklar ne yaparak marketteki kitapları ödünç alabiliyorlar? A. Para vererek, B. Alışveriş yaparak, C. Kitabın özetini anlatarak, D. Salyangoz toplayarak. Şu anda doksan sekiz arkadaşımız yanıtladı. Son beş saniye arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve ikinci sorunun da sonuna gelmiş oluyoruz. İkinci sorunun sonunda doğru cevabımız kitabın özetini e, anlataraktı. kırk yedi arkadaşımız doğru cevap verdi. E, elli sekiz e, arkadaşımız yanlış cevap verdi. Bakalım ikinci sorunun sonunda puan durumumuz nasıl şekillendi? Evet, ilk üçümüz değişti. Ahmet Kerem birinciye yükseldi. Gülçetin ikincide, Fazlı da üçüncü sırada. Hazırsanız üçüncü soruyla devam ediyorum. Bakalım üçüncü soruda ne varmış? Beyaz Gemi romanında orman koruyucu başısının adı nedir? A. Oroskul, B. Seyit Ahmet, C. Gülcemal, D. Kulubek. Beyaz Gemi romanında orman kurucu bacısının adını sorduk. Üçüncü soruda son beş saniyemiz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve üçüncü sorunun da sonuna geldik. Doğru cevap Oroskul olacaktı. altmış dokuz arkadaşımız doğru cevap verdi. Bakalım üçüncü sorunun sonunda skor tablomuz nasıl olmuş? Gülçetin birinci sırada, ikinci sırada Teoman Yılmaz, üçüncü sırada Zeynep yer alıyor. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Küçükken dinlemediğim masallar kitabında çocuk sessizlik torbasından ilk önce hangi kelimeyi yeryüzüne çıkardı? A. Aşk, B. Bismillah, C. Merhamet, D. Yardım. Küçükken dinlemediğim masallar kitabında çocuk sessizlik torbasından ilk önce hangi kelimeyi yeryüzüne çıkardı sorusunu sorduk. Son beş saniyemiz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve dördüncü sorunun sonuna geldik. Doğru cevap Bismillah B olacaktı. altmış beş arkadaşımız doğru cevap verdi. Bakalım puan durumumuz ne durumda? İlk üçümüz aynı. Mert Taşkın dördüncü sıraya yerleşti. Bakalım beşinci soruda bizi ne bekliyor? Salyangoz Avcıları kitabında Eduard'ın asıl mesleği nedir? Eduard'ın asıl mesleğini sorduk burada. A. Casus, B. İş adamı, C. Öğretmen, D. Bakkal. Son on saniyemiz arkadaşlar. Beşinci soruyu geride bırakmak üzereyiz.
dört, üç, iki, bir ve beşinci sorunun sonunda doğru cevabımız A. Casus olacaktı. Bu da bir kırılma sorusu oldu. Ee, böyle sorular e, sizi liderken aşağı sıralara çekebilir. Böyle kritik sorularda aşağılardayken hızlı bir şekilde doğru cevap verirseniz yukarılarda tırmanabilirsiniz. Bakalım beşinci sorunun sonunda puan durumumuz nasıl olmuş çocuklar? Evet, dediğim gibi dördüncü sıraya aşağılardan Beyza Nur geldi ve Muhammed de beşinci sıraya yerleşti. Hazırsanız altıncı soruyla devam ediyorum. Çaylak ve Filozof kitabına göre çaylak insan olarak yaratılmasaydı aşağıdakilerden hangisi olarak yaratılmayı tercih ederdi? Sorusunu sorduk. A. Fil, B. Tavşan, C. Kaplumbağa, D. Leylek. Çaylak ve Filozof kitabına göre çaylak insan olarak yaratılmasaydı aşağıdakilerden hangisi olarak yaratılmayı tercih ederdiği sorduk. Son beş saniyemiz arkadaşlar. Ve altıncı sorunun sonuna geliyoruz. Doğru cevap kaplumbağa olacaktı. yetmiş sekiz arkadaşımız doğru cevabı verdi. Bakalım puan durumumuz ne durumda? Muhammed dördüncü sıraya, Nil de beşinci sıraya yükseldi. Vakit kaybetmeden yedinci soruyla devam edelim. Okuduğunuz kitabın ilk namaz bölümünün baş karakteri Ömer'i kılacağı ilk sabah namazı için kim uyandırmıştır? A. Babası, B. Annesi, C. Dadısı, D. Hizmetçisi. İlk namaz bölümünün baş karakteri Ömer'i kılacağı ilk sabah namazı için kim uyandırmıştır sorusunu sorduk. Son beş saniyemiz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve yedinci sorunun sonuna geldik. Doğru cevap e, annesi olacaktı. doksan arkadaşımız doğru cevap verdi. Bakalım puan durumumuz değişti mi? Bu sıra biraz e, sizi rahatlatma sorusu oldu herhalde. Puan durumumuz sabit kaldı. E, İnce Keskin üç e, cevaplık seriyle geriden geldi mesela. E, bakalım İnce Keskin'i önümüzdeki sorularda yukarılarda görebilecek miyiz? sekizinci soruyla devam edelim. Beyaz Gemi romanında çocuğun her akşam elinde dürbün alıp dağın tepesine çıkarak gemiye baktığı gölün adı nedir? A. Hazar Gölü, B. Tuz Gölü, C. Isık Gölü, D. Baykal Gölü. Son on saniye arkadaşlar. doksan yüz iki arkadaşımız cevap verdi. Bakalım beşinci saniyenin sonunda sekizinci sorudaki puan tablomuz ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Doğru cevap Isık Gölü olacaktı. altmış yedi arkadaşımız doğru cevap verdi. Bakalım puan durumumuzda bir değişiklik var mı? Teoman sekizinci sorunun sonunda aşağılardan gelerek sekizinci sıraya yükseliyor. Bakalım önümüzdeki dönem e, sorularda puan tablomuz nasıl olacak? Hazırsanız dokuzuncu soruyla devam ediyorum.
Dokuzuncu soru. Yürek Dede ile Padişah kitabında Yürek Dede gelen atlı misafirlerin tedbirli olduklarını hangi davranışından anlar? A. Selam vermelerinden, B. Selam almalarından, C. Çadıra sırtlarını dönüp oturmalarından, D. Yemek yemelerinden. Son on saniye arkadaşlar. doksan beş arkadaşımız cevap verdi. dokuzuncu sorunun sonunda puan tablomuz nasıl olacak hep birlikte birazdan göreceğiz. Evet. Doğru cevap çadıra sırtlarını dönüp oturmalarından olacaktı arkadaşlar. kırk arkadaşımız doğru cevap verdi. Belki bu kırılma sorusudur. Puan tablomuzda değişiklikler olabilir. Hep birlikte görelim bakalım. Evet, komple iki, üç, dört, beş değişti. Teoman liderliğini korudu. Ee, Zeynep ikinci sıraya, Muhammed üçüncü, Talha dördüncü, Ece ise beşinci sıraya yükseldi. dört oyuncu üç cevaplık seriye ulaştı. Bakalım önümüzdeki sorularda puan tablomuz nasıl, nasıl şekillenecek? Hazırsanız artık yarı bölüme geldik. onuncu soru. İlk namaz kitabında Lokanta Esrarı bölümünde yazar kitabın mektubuna e, kitabın mektubuna cevap yazmıştır. Kimin mektubuna cevap yazmıştır? Özür dilerim. A. Küçük Hoca, B. Server, C. Ramiz Bey, D. Akbey. Lokanta Esrarı bölümünde yazar kimin mektubuna cevap yazmıştır? yüz üç arkadaşımız yanıtladı. Son bir saniye bakalım cevap ne oldu? Doğru cevap Server olacaktı. otuz bir arkadaşımız doğru cevap verdi. Şimdi ise on birinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Oo, liderleri değiştiren bir soru oldu. onuncu soru. Zeynep'i tebrik ediyorum. onuncu sorunun sonunda ee, liderliğe yükseldi. Talha ikinciye, Berru üçüncüye, Abdullah dördüncü, Teoman da beşinciye yükseldi. Ee, yani yarışmanın sonuna kadar kopmayalım arkadaşlar. Birden yani bir soru sizi onuncu sıralardan liderliğe götürebilir. Teoman liderdi. iki sorudur. beşinci sıralara düştü. Ee, yarışmadan kopmayın. Her an her şey olabilir diyerekten on birinci soruyla karşınızdayım. Küçükken Dinlemediğim Masallar kitabında Profesör Haşır Huşur ilk olarak neyi toplamayı başarmıştır? A. Pireyi, B. Tavşanı, C. Köpeği, D. Tavuğu. Son on saniyemiz arkadaşlar. on birinci sorunun sonunda doğru cevabımız pireyi olacaktı. yetmiş bir arkadaşımız doğru cevap verdi. Şimdi ise bakalım puan durumumuz nasıl değişmiş. Zeynep on bir sevap, on bir cevaplık seri yapmış. Bu en yükseği. Zeynep bir e, tebrik ediyorum. Bakalım yarışmanın sonuna kadar bu azmi ve azmi devam edecek mi?
Nazarda değdirmeyelim tabii Zeynep'e. on ikinci soruyla karşınızdayım. Küçük Prens dördüncü gezegende kiminle karşılaşır? A. Pilot, B. Sarhoş, C. Kral, D. İş adamı. Küçük Prens dördüncü gezegende kiminle karşılaşır sorduk. A. Pilot, B. Sarhoş, C. Kral, D. İş adamı. Son beş saniyemiz arkadaşlar. on ikinci sorunun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve on ikinci sorunun sonunda doğru cevap iş adamı olacaktı. Çok kırılmış burası da. Yani cevaplar birbirine çok yakın cevap veren arkadaşlar. Bakalım e, puan tablomuz değişmiş mi? Değiştirdi bu soru. Berru, Abdullah ve Muhammed yukarılara yükselirken Talha beşinci sıraya geriledi. Zeynep de liderlikte artık puan farkını aşar hale geldi. Hadi bakalım on üçüncü soruyla devam edelim. Salyangoz Avcıları kitabında Kamber amca neden son parşömi başka bir gün okumak istedi? A. Çocukların hayal gücünü artırmak için. B. Çocukların ayaklanmaları için. Çocukları üzmemek için. D. Canı istediği için. seksen dokuz, doksan beş arkadaşımız cevap verdi. Son beş saniyemiz. dört, üç, iki, bir ve on üçüncü sorunun sonunda doğru cevabımız çocukların hayal güçlerini artırmak için olacaktı. seksen yedi arkadaşımız da doğru cevabı verdi. Bakalım puan durumumuzda bir şey değişti mi? Ee, değişmedi. İlk beşte aynı şekilde yola devam ediyoruz. Şimdi ise on dördüncü soruya devam ediyoruz. Beyaz Gemi romanındaki Mümin Dede ve onun köyündeki diğer Kırgızların bağlı bulundukları aşiret hangisidir? A. Kayı, B. Celesay, C. Manas, D. Bu. Son on beş saniyemiz arkadaşlar. Doğru cevap bu olacaktı. Bu soruda yani Celesay, Manas ve Bu arasında e, ciddi bir kırılma var. otuz üç, otuz, otuz altı. E, bakalım bizi liderlikten etti mi bu soru ya da sıralamayı değiştirdi mi? Ve öyle oluyor. Zeynep'i liderlikten eden bir soru oldu. Berru yeni liderimiz, Muhammed yeni e, üçüncümüz ve Talha yeni dördüncümüz. Nil de e, aşağılardan e, ivmeli bir şekilde gelerek beşinci sıraya yükseldi. Yeni liderimize de e, tebrik ediyorum. Bakalım günün sonunda liderimiz kim olacak? Hazırsanız on beşinci soruyla devam ediyorum. Küçük Prens'in boynuna bağladığı atkısı hangi renkteydi? A sarı, B yeşil, C mavi, D beyaz. Küçük Prens'in boynuna bağladığı atkıyı sorduk. Burada son on saniyemiz arkadaşlar.
Doğru cevap sarı olacaktı. Berru, yeni liderimiz Muhammed ikinci sıraya yükseliyor. Nil üçüncü sırada. Abdullah dört, Melek ise beşinci sırada. Bakalım on altıncı soruda bizi ne bekliyor? on altıncı soru. Okuduğunuz kitabın ant bölümünde yazara kızlar ve erkekler sırasıyla nasıl hitap etmektedirler? A. Akbey Yüzbaşı'nın oğlu, B. Ali Reşit Paşa, C. Büyük Hoca Küçük Hoca, D. Ramiz Bey Nuri Yakup Bey. Son on saniyemiz arkadaşlar. seksen arkadaşımız cevap verdi. Ve on altıncı sorunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Doğru cevap Akbey Yüzbaşı'nın oğlu olacaktı. Bu soruda bir kırılma sorusu. Heyecanla skorboard'a gidiyoruz. Bir şeyler değişmiş mi? Değişti. Nil'i tebrik ediyorum. Birinci sıraya yükseldi. Aşağılardan gelerek. E, Melek dördüncü, Zeynep ise beşinci sırada. iki ve üç değişmedi. E, hazırsanız on yedinci soru. Son beş soru arkadaşlar. Son beş soruda ne olacağı belli değil. Heyecanla ben de merak ediyorum sonucu. on yedinci soru. Çaylak ve Filozof kitabında kahramanımız filozofu ziyaretinde genelde onu nasıl bulur sorduk. A. Elinde bir büyüteçle doğayı incelerken. B. Okuma koltuğunda kitap okurken. C. Arkadaşlarıyla sohbet ederken. D. Siyah beyaz fotoğraflara bakarken. Son beş saniyemiz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir ve on yedinci sorunun sonunda doğru cevabımız okuma koltuğunda kitap okurken olacaktı. seksen bir arkadaşımız doğru cevap verdi. Bakalım puan durumumuz ne oldu? Zeynep dördüncü sıraya yükseldi. Birinci sırayı da Nil paylaşıyor. Bakalım on sekizinci soruyla devam edelim. Yürek Dede ile Padişah kitabında Köyümüze Yağdı Karlar adlı hikayede bahsi geçen köyde kaç, kaç hane vardır? A on, B otuz, C yirmi, D kırk. Köyümüze Yağdı Karlar adlı hikayede bahsi geçen köyde kaç hane vardır sorduk. yüz bir arkadaşımız cevapladı. Son dört saniye, üç, iki, bir ve on sekizinci sorunun sonuna geldik. Doğru cevap yirmi olacaktı. kırk altı arkadaşımız doğru cevap verdi. Ve lideri de değiştirdi bu soru. Muhammed birinci sıraya yükseliyor. Zeynep liderliği bırakmak istemiyorum diyerekten ikinci sıraya yükseliyor. Talha yeni e, yurt üçüncü sırada. Almina dö-, e, dördüncü, Nil de beşinci sırada. Bakalım on dokuzuncu soruda bizi neler bekliyor? on dokuz. Küçük Prens'in pilottan neyin çizmesini istemiştir? A. Tilkinin, B. Boğa yılanının, C. Filin, D. Koyunun. Küçük Prens pilottan neyin resmini çizmesini istemiştir sorduk.
Son beş saniyemiz arkadaşlar. Doğru cevap koyunun olacaktı. seksen dört arkadaşımız doğru cevabı verdi. Evet, ilk beş aynı şekilde devam ediyor. Son iki soru arkadaşlar. Beşinciyi lider de yapabilir, lideri beşinci de yapabilir, ikinciyi onuncu da, onuncuyu belki de ikinci yapabilir. Ee, iyi bir şekilde okuyun, hızlı bir şekilde cevap verin. Çaylak ve Filozof kitabında adı geçen Abbas İbni Firnas nerelidir? A. Buharalı, B. Horasanlı, C. Kurtubalı, D. Bağdatlı. Son on saniyemiz arkadaşlar. Doğru cevap Kurtubalı olacaktı. Bakalım. Abdullah beşe yükseldi. Liderlerimiz değiştirmedi. Son soru arkadaşlar. Birazdan podyumda üç tane arkadaşı göreceğiz. Ve o üç arkadaşı ee, tebrik edeceğiz. Bunu yirmi birinci sorunun sonunda yapacağız. Hazırsanız yirmi bir ile devam ediyoruz. Küçük Prens kitabında dünya kaçıncı gezegen olarak geçmektedir? A üçüncü, B dördüncü, C altıncı, D yedinci. Yarışmamızın son sorusu Küçük Prens kitabıyla geldi. Son beş saniyemiz arkadaşlar. Ve doğru cevap yedinci olacaktı. Şimdi hazırsanız liderimizi, ikincimizi ve üçüncümüzü görmek için podyumu sizlerin karşısında bırakıyorum. Üçüncü soru. yirmi bir soruda on dokuz cevaplayarak Abdullah Varolma, ikincimiz Talha Yeşilyurt ve birincisi yirmi bir soruda on dokuz Zeynep Cimri oluyor. Tamamen e, aşağılardan geldi. Nil beşinci ve Muhammed dördüncü oluyor arkadaşlar. E, puan durumumuz bu şekilde. Çok güzel, heyecanlı bir yarışma oldu. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birazdan seslerinizi açıp yorumlarınızı alacağım.